Merhaba, daha önceki videomuzu izlediysen artık Tospaa nasıl oynanır bunu biliyorsundur demektir. Şimdi seninle beraber daha ileri seviyedeki Tospaa oyunlarını oynayacağız. 8. görev kartıma göre oyun alanına yerleştirme yaptım. Şimdi Tospaa'yı hedefin üzerine getirelim. Bir tane görev kartı kullanıyorum. Tospaa bir adım ileri gidiyor, bir kare. Bir tane daha ileri yön kartı kullanıyorum. Tospaa bir kare daha ileri gidiyor. Bir tane daha ileri yön kartı kullanıyorum. Bir kare daha gidiyor. Bir tane daha kullanıyorum. Ve daha sonra hedefe ulaşması için bir yön kartı daha kullanıyorum ve Tospaa hedefin üzerine geliyor. Şimdi burada görmüş olduğun gibi Tospaa sürekli olarak aynı şeyi yaptı. Ama Tospaa tembel bir hayvan. O yüzden kendisine bir tane kısa yol geliştirmiş. O da şu. Bunu böyle yapmak yerine bu 5 kartı döngünün içine alabiliyoruz. Döngülerimizin üzerinde de böyle sayılar yazıyor görmüş olduğun gibi. Bu şu demek, 5 kez ileriye doğru git. Yani bu buna eşit. Bu 5 yön kartı bu döngüye eşit. Peki neden bunu böyle yapmamız gerekiyor? Unutmayın, oyunu kazanmak için en az sayıda yön kartını kullanmak gerekiyor. O yüzden mümkün olduğunca az sayıda yön kartıyla oyunu tamamlayacağız. Bu şekilde döngü kullanarak Tospaa'nın daha kolay anlamasını sağlıyoruz. İyi oyunlar.